Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün beraber FNAF'ı oynayacağız. FNAF 2'yi oynamıştık biliyorsunuz. Bitirmiştik hatta. Biraz yanlışlık olmuş. Aslında ben FNAF 1'den başladım. Demoda az önce onu yapayım. Sonra buna geçtim işte. Bakalım, new game diyelim.
Ne diyorsun?
Aa. Flashlar. Flash. Sinirlenmez lan öyle. Ha, ağzını açmış. Ağzına bir koyacağım.
Hello? Hello, hello?
Alo alo.
I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Ha? Ha. Shut your bitch. Hello.
Da dum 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 dum
Ha, burada da keşke FNAF
dum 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 dum.
olsaymış. Kapkaranlık, hiçbir şey göremiyorum abi ya. <clears throat> Mesela diyelim şurada şey oldu, neydi onun adı? Chica geldi. Nasıl göreceğim? Görünmüyor. Bonnie Bonnie. Bonnie Bonnie. Bonnie Bonnie. Neyse. 1, 2, 3, 4. Allah Allah. Neyse. Yine bize bunu gelecek. Ne yapacağım? İşte belli değil. <clears throat> Bu ne lan? Ha? Müzik ne? Chica.
Neyse, çok bekledik burada. Ben kesiyorum. Daha bunlar gelene kadar. Az önce kaydı açmayı unutmuşum. Foxy burada dog dog diri dog dog söyledi. Keşke açabilseydim. Sen niye buraya gittin evladım? Ne yiyorsun orada? Yemek mi? Yok, yemiyorsun. Gittin lan. Gittin lan. Şşş. Gel oğlum. Günü. Bonibon da buraya geçtik.